Gel bakalım.
Biz hazırız.
Abla, nereye gideceğiz?
Annem için para yatıracağız ablacığım.
O zaman kurtulabilecek mi?
Evet.
Hadi biraz acele edelim Elif.
Kızlar bekleyin. Ekmek arası domates peynir yaptım. Bebeğin biberonuna da mama doldurdum. Gerçi ben onu iyice doyurmuştum ama olsun gene de.
Sağ ol Edoş.
Ya Meral ne yapıyorsun alarm gibi?
Ne olmuş ona ya?
Meral niye bağırıyorsun Meral? Dün bütün gün bununla uğraştım yırtmak için. Hangi vicdansız dikti?
Vicdansız mı? Kızım o ne biçim laf? Ay ben yaptım yırtılmıştı. Giyerken utanma diye bir güzel yamadım. Ha çiçekliği beğenmediysen başka kumaş bakarız.